Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız inşallah. Yine koyunlarımızın yanına diyeceğim ama koyunlarımızın yanına gelmedik bugün. Arkadaşlar bugün sizlere 10 dönüm yonca tarlası yılda ne kadar para kazandırır adlı video çekiyoruz. Bu zamana kadar hep keçi, koyun, hayvanlarla ilgili videolar çektik. Bugünkü içeriğimiz 10 dönüm yonca tarlası yılda ne kadar para kazandırır arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz yonca tarlası 10 dönüm arkadaşlar. Şöyle etrafı gösterelim sizlere. 10 dönüm yonca tarlasındayız arkadaşlar burası. Burası kimin diye sorarsanız burası keçici Ömer abinin tarlası. Hem hayvancılık yapıyor arkadaşlar hem de çiftçilik yapıyor. Yani buradan biçtiği yoncayı keçilerine veriyor arkadaşlar. Fazlasını da yani artanını da satıyor arkadaşlar. Onunla ilgili buraya geldik. Ömer abinin yanındayız yine. Ömer abi arka tarafta suyun yanına gitti arkadaşlar. Burayı şimdi sulayacağız. Görmüş olduğunuz üzere damlamaları, şeyleri, su sistemini kurduk. Ömer abiyi bekliyoruz. Ömer abiyle güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Çok merak edilenler oluyor. Yonca ne kadar para kazandırıyor? Yoncanın balyası ne kadar? Bu şekilde hayvancılık yapıyorsanız zaten 10 dönümde olsa 5 dönümde olsa yonca tarlası ekmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü hayvanlar bildiğiniz üzere yoncayı çok iştahlı bir şekilde yiyor ve çok içinde protein olduğu için çok da faydalı arkadaşlar, öyle diyeyim. Şimdi Ömer abinin yanına gidelim ve 10 dönüm yonca tarlası yılda ne kadar para kazandırır, yılda kaç kez sulanır, yılda kaç kez biçilir. Bu şekilde arkadaşlar bilgilendirici bir video olsun. Bunları ben de bilmiyorum. Öğrenelim hep birlikte. İnşallah güzel bir video olur. Kanalıma abone olarak bana da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Balıkesir Havran'ın memleketindeyiz arkadaşlar. Balıkesir Havran'da yaşıyoruz. Koca Seyit'in memleketindeyiz. Koca Seyit Havran'a bağlı bir köy. Tekrar tekrar hatırlatayım dedim arkadaşlar. Çünkü soranlar oluyor. Bunu da böyle geçelim. Şimdi Ömer abinin yanına gidelim ve yonca tarlamızın hakkında bilgiler alalım arkadaşlar. Hep beraber dediğim gibi ben de bir şey bilmiyorum. Sizlerle birlikte ben de öğreneceğim. Şimdi gelin bakalım Ömer abi neler diyecek. Evet arkadaşlar, şu an Ömer abinin yanına geldik. Dediğim gibi 10 dönüm yonca yılda ne kadar para kazandırır adlı video çekeceğiz. Ömer abi nasılsın, iyisindir inşallah.
İyi, çok sağ olun. Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim inşallah. Geldik yine seninle ilgili bir video çekelim dedik. Bu hayvancılığı yapıyorsun abi ilk başta.
İyi.
Yonca tarlam var, keçilerim var.
Allah'a şükür.
Hepsi var.
Otobüs şoförlüğünü iyi ki bırakmışsın. Çiftçiliğe döndün.
Aynen öyle.
Bu otobüs şoförlüğü yaparken bu zamanlara zaman ayıramıyordun tabii abi, değil mi?
Tabii çok sık yani ilgilenemiyor yani bir işinin başında.
Evet. Şimdi ise yoncala şu an işinizin başındasınız.
Devamlı işimizin başındayız yani.
Peki abi, çok merak edilenler oluyor. Yani soranlar oluyor. Yonca tarlası, yonca fiyatları hakkında falan filan diye. 10 dönüm bir yonca tarlası abi yılda ne kadar para kazandırır?
Şimdi 10 dönüm yonca tarlası.
Bunu bize böyle tek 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 açıklarsan çok güzel olur. Seyirciler de hem de görür duyar.
Tabii ki. Şimdi 10 dönüm yonca tarlası.
Evet abi.
15 balyadan 20 balya arası ortalama yonca verir dönümünde.
Dönümünde.
Dönümünde. 17 verir, 16 verir, 18 verir. Ama biz bunu çok yüksekten söyleme gerek yok yani. Bunun bir şeyi var, kapasitesi var. 17 balya hesaplarsan
Yani dönümünü arkadaşlar 15 ile 17 dönüm arasında veriyor.
ya 15'ten 20 balya arası, 17 balya hesaplarsan 170 balya ot alırsın.
Dönümünde 15 ile
Yani 170 balya yonca
170 balya yonca alırsın 10 dönüm yerden.
10 dönüm yerden.
Peki abi yoncanın, balyanın tane fiyatı ne kadar tarlada?
Tarlada ne kadar? Tarlada 22-23 TL arası değişiyor.
22-23 TL arası yonca balyasının fiyatı değişiyor arkadaşlar. Yani yoncayı biçtikten sonra geliyorsun. Satmakta zorlanıyor musun abi bunu?
Hayır, kesinlikle.
Kesinlikle satmakta zorlanmıyorsunuz arkadaşlar. Kapış kapışa gidiyor hatta, öyle de diyebiliriz. Değil mi Ömer abi? Ömer abiden biz de 50 balya aldık yani.
Aynen öyle yani.
<laughs> Onun da bir videosunu çekmiştim arkadaşlar. Onu da izlemiş olanlar vardır. Yani abi bir senede yoncayı kaç kez biçebilirsin abi?
Şimdi senede sezonu var bunun. Nisan ayında başlıyor, Ekim ayına kadar. Yani Kasım ayında da havalar düzgün giderse, hava şartları 7 bıçak falan yapıyoruz.
Yani 7 biçim biçiyorsun.
7 biçim.
Peki abi 7 biçim.
Yani bunun ortalaması 1200 balya falan yani yonca alırsın.
Yani arkadaşlar 10 dönüm yonca tarlasından bir biçimde 170 balya yonca alıyorsun ve 7 kez biçiyorsunuz arkadaşlar.
1200 balya falan yapar aşağı yukarı.
1200 balya yonca alıyorsunuz. Yani abi tanesi de 23 liradan 22 liradan, hadi abi en kötü ihtimalden 20'den hesaplasak.
Yani yok 20'ye ben yonca veremem yani, yok piyasada öyle 20'ye yonca yok yani.
1000 yani yok. 22 liradan hesaplayalım abi o zaman. 20 liradan olsa 1000 balyası 20 bin lira yapar. 2 daha koy abi 22. 200 balya 1200 balyası.
4 milyar 400 o yapar.
Yani toplamda 24-25 lira arası para yapıyor abi, öyle mi?
Yani
Yani arkadaşlar 10 dönüm yonca tarlasından yılda düz bastı olarak 25 bin lira para.
30 bin lira para alırsın yani.
Abi düz bastı olarak diyelim ben. 25 bin lira.
Ama yaz sezonunda bunu depoya biriktirirsen Kışın 1200 balya otu sattığın zaman 35 TL'den 42 bin lira para topla.
Yani arkadaşlar bir de şunun böyle bir mevsim var. Yani yazın kullandığınız yoncanın fiyatı 22-23 lira. Çünkü herkes yoncasını biçiyor. O zaman bolluk oluyor.
Yani
Ama kışın arkadaşlar biçimler olmadığı için yonca bulmakta zorlanıyor insanlar ve yoncanın tane fiyatı 35 lira oluyor. Yani 35 liradan sattığın zaman abi 42 bin lira topluyor.
42 bin lira para topluyor.
Yazın yoncanı alıyorsun, depoya koyuyorsun. Kışın çıkarıyorsun ve kışın satıyorsun.
Ya 30 bin lira 12 bin lira para kazanıyor işte 5-6 ayda. 5 ayda 12 bin lira para kazanıyor.
5-6 ayda. Evet. Evet arkadaşlar. Abi böyle insanlar da var, geliyor senden yoncayı topluyor. Burada hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Sadece kullandığı depo var adamın. Geliyor Ömer abiden 100 balya alıyor. Oradan 100 balya, buradan bir 100 balya. 1000 balya topluyor abi.
Evet.
1000 balyayı koyuyor kışın.
Stok yapıyor.
Stok yapıyor. Senden hiçbir şey karışmıyor abi. Ne ekimine, ne biçimine, ne sulamasına, hiçbir şeyine karışmıyor. Stok yapıyor. 1000 balya yoncayı da arkadaşlar bundan yaklaşık 3 ay 4 ay sonra tanesinden yani 13 lira karına satıyor arkadaşlar. 1000 balyada 13 lira tanesinden, o da 13 bin lira yap abi.
13 bin lira. Yani.
İyi para abi, o da hiç elini değmeden satıyor.
Ya iyi para olmaz mı? Ekmek istemiyor, su istemiyor.
Aynen, o zaman da arkadaşlar kış olmasına rağmen o zaman da çok iyi satılıyor abi. 35 liradan herkes yonca alıyor yani o zaman.
Alıyor. İnsanlar alıyor.
Hatta bu yaz 40, 45, 50 liraya kadar çıkabilir arkadaşlar. Çünkü
Bu kış çıkabilir, yükselir yani.
bu da dolar bazlı bir şey galiba abi yoncada. <laughs> Dolar düşse de yonca düşmüyor.
Yok, dolar düşse de önce düşmüyor. Yükseldi mi yükseliyor.
Evet arkadaşlar. Peki abi 7 kez biçtik bunu. Bir kez yoncayı biçmek için kaç kez sulamak gerekiyor?
İki kez.
2 kez sulayıp
İki kez su yapıyorum, biçiyorum.
2 kez su yapıp biçiyorsunuz. Peki abi burada su sorunu yok değil mi? Bu baraj suyu.
Hayır, baraj suyu var. Yağmurlama sistemi kurulu.
Yağmurlama sistemi kurulu. Baraj suyundan ortalama olarak ne kadar para ödüyorsun abi baraj suyuna?
500 lira para ödüyorum size yıllık.
Yıllık 500 TL para ödüyorsun suya.
Evet, evet.
Evet arkadaşlar, yıllık 500 lira suya para ödüyor Ömer abi. Yıllık da buradan 25 bin lira 30 bin lira arası para kazanıyor. Hatta
Ya biçme masrafından yani bağlama para masrafı. Hani bunun 5000 lirası masrafı çıkar gene
Ömer abinin bu aynen arkadaşlar Ömer abi bu işi yapıyor ama Ömer abi de bir traktörün de yok abi.
yok.
Hiçbir malzemen yok.
Hayır.
Sadece yonca tarlasından arkadaşlar kendisi getiriyor, biçtiriyor. Kendisi yani bağlamacılar var. Onların masrafı nedir abi yılda?
Yani. Ya şimdi yılda 500 lira biçmesine gider. Yani 400 lira, 400 lira, 500 lira biçmesine gider.
500 TL biçmesine.
Şimdi çıkan 170 balle.
Evet.
2 liradan 200, 2 lira 100, 340 lira bağlamasına gider.
340 lira bağlamasına gidiyor.
Hemen 1000 lira yakın masraf oluyor yani.
Her biçimin 1000 lira masrafı mı oluyor abi sana?
Her biçimin 1000 lira yakın masrafı var işte.
Arkadaşlar her biçimin 1000 TL masrafı oluyor. Yani benim dediğim gibi oluyor yine abi. Yonca 19-18 liraya geliyor herhalde o zaman.
Yani.
Heh.
Yani yine de abi
1000 balyada 19-20 bin lira para topluyor işte. Yani kusuratları masrafı karşılıyor. 22-23 lira yonca sattığın zaman
aynen. Peki abi senin bir tane tarlan yok galiba burada. Yonca tarlan olarak.
3 parça yerimiz var ekili.
3 parça yerim var.
36 dönüm topluyor.
Toplamda 36 dönüm. Burası kaç dönüm verdi abi? 10 dönüm yer. 170 balya dedin galiba. Sen buraya biçtin mi abi?
Ben daha cumartesi günü bağladım burasını işte.
Cumartesi günü bağladın. Kaç balya verdi burası?
150 balya aldım.
150 balya aldım buradan.
Yani
Neden 150 abi?
ya ortalama işte 15-20 balya arası oynadığı için yani benim burası aslında 8,5 dönüm.
He, ortalama oynadığı için. Anladım. Burası 8,5 dönüm.
Evet.
8,5 dönümden 150 balya aldın.
Evet.
Anladım abi. Karşı tarafta da bir yerim var. Oradan kaç balya almıştın abi? Kaç dönümdü?
Orası 11 dönüm.
Orası 11 dönüm. Oradan 200 balya alıyorsun.
200 balya alıyorum oradan.
11 dönüm yerden. Evet.
16 dönüm var. Oradan da 300 balyaya yakın aldık.
Oradan da 300 dönüm yakın aldın. Evet arkadaşlar, Ömer abi hem keçilere var.
Hem keçiler hem tarlalar işte.
Keçilere de abi buranın yoncalarını yediriyorsundur.
Evet.
Yani bir masrafın yok.
Yok Allah'a şükür.
Yani her biçimde 50 balya yonca koyuyordur herhalde keçilere.
35-40 balya koyuyorum ya.
35-40 balya. Zaten Ömer abi de arkadaşlar 27 tane keçi var bildiğiniz üzere. Onun için fazla sorun olmuyor.
Sıkıntımız yok Allah'a şükür.
Sıkıntımız yok. Evet arkadaşlar, Ömer abiyi duydunuz. Bu merakınızı da gidermiş olduk bu sayede.
Yani yapabildikten sonra herkese tavsiye ederim yani. Yonca işi, keçi işi.
Yapabildikten sonra herkese tavsiye. Köylerde meralar boşa durmasın arkadaşlar. Gidelim sıla çekelim, yonca ekelim. Değil mi Ömer abi?
Yani ama su gerek yani yonca ektiğin zaman tarlada su olacak.
Evet, yoncayı ektiğimiz zaman
Su olmadı mı hiç masrafa gerek yok yani olmuyor yani susuz.
susuz bir şey olmaz.
Olmuyor.
Aynen. Evet arkadaşlar, dediğim gibi köylerde meralar boşa durmasın. Gidelim domates ekelim, biber ekelim abi.
Yani
Gençlere teşvik veriyoruz burada. İnşallah yararlı videolar çekiyoruzdur.
gençlere hükümet destek teşvik verecek ama çok zorluk çıkarıyorlar. Biraz kolaylık yapsalar herkes yapacak.
Onlar da olur abi. Onlar da olur abi. Herkes yapar. Yavaş yavaş şehirler boşalmaya başladı arkadaşlar.
Yani.
Herkes köyüne gelip hayvancılığa, çiftçiliğe başlamaya başladı Ömer abi.
Aynen.
Görüyorsun bizim buralarda da aynı. İstanbul, Ankara, her yerden geliyorlar arkadaşlar. Ev, arsa.
Bir korona çıktı. İstanbul Ankara'yı mahvetti. Arsalar varsa hep para yaptı yani burada.
Aynen. Yani herkes köyüne dönüyor. Hayvancılık, çiftçilik yapmaya başlıyor arkadaşlar. Biz buralardayız. Dediğimiz gibi Balıkesir Havran'ın memleketindeyiz arkadaşlar. Balıkesir Havran'dayız.
Büyükdere.
Ziyaretimize gelebilirler Ömer abicim.
Gelir her zaman ya. Kapımız herkes açık.
Her zaman yani arkadaşlar hiç çekinmeyin bu konuda. Çayımız kahvemiz her zaman vardır.
Yemek, yeme içme bol.
Yeme içme bol. <laughs> İnşallah yararlı bir video olmuştur arkadaşlar sizlere. Kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bildirim seslerini de açın arkadaşlar. Video attığımızda bildirimler gelsin ki sizlere de izleyesiniz.
Bu kadar Ömer abi. Senin var mı demek istediğin bir şey?
Yani yapabildikten sonra herkese tavsiye ederim yani. Bu zor bir iş değil yani bu iş.
Evet.
İşte.
Bu kadar arkadaşlar. Son sözü Ömer abi söyledi. Görüşmek üzere. Herkes Allah'a emanet olsun. Yeni bir videoda görüşürüz.